Elin karısının ayağını diyorsun öper misin diyorsun ya. O baban emekçi emekçi lan.
Zarine.
Sana sana yemek almak için mana gidiyor adam.
Eyvah eyvah tavşan bacı.
Niko Baba ne yapıyor ki?
Çiko baba ecelini arıyor benden amına koyayım.
<laughs>
Engelli engelli hareketler yapıyor. Ne yapacak? Gerizekalı. Ah, ne?
Ay amına koyayım ya.
Nerede oğlum bu? Seste yamuk geliyor amına.
Ben de ben de. Ananı sikeyim. Ya beyler düştüm ya.
Beni mi almış kendisi?
Dalga geçmesin.
Aa drop yiyorum la ben çok kötü.
Bende bende de var minik minik de. Bizim adam da cem patlatmış.
Niye böyle oldu dayı bu?
Oyun, oyunu bozmuşlar aga.
Gelecek buraya amına koyayım.
Harbi drop yiyoruz la. Ananı sik.
Bana eski dostum Chuck geldi beni almaya.
Amca amca. İşte geldim dostum yüzün gülsün ne. Buraya geliyor anasını sikeyim. Yok gelmiyormuş. Emi çöm bir yere de. Yolun ortasına çömme. Çömeceğin yerleri sikeyim batat.
Hay sikeyim ya. Yüksek grafikler de niye böyle oldu onu anlamadım yani.
Yok normal değil ya.
Normalde kasmıyordu.
Minik minik atıyor. Tamam.
Ultra'da da kasmıyordu da salak oyun ya. Bozmuşlar herhalde. Geri zekalılar ya iyi.
Aslında dibinde adam var mı gelek mi?
Ee, ı- ı- yok herhalde adam ya.
Bu katil bizi görüyor mu seni astıktan sonra ya? Görüyor görüyor.
Pek mümkün görünmüyor Çakır. Pek mümkün görünmüyor.
Beni görmüş. Beni nasıl gördü oğlum bu? Ananı ya oğlum ben nasıl yiyorum ya?
Ay, ay.
Bekletiyor beş saniye elinde baltayı. Sokarım anasını.
Yok. Bu, bu oyun sarmadı. Biz şey geçelim. Content warning.
Olmadı.
Bize girmez ki arkadaşlarıyla gece birde gidecek, saat çok erken.
Öyle mi almış?
Ne diyor?
Patatın götünü yakmış.
Asın çantası bir dislike at.
<laughs> Ha unuttum onu dur. Bize geliyor.
Azmettirici olarak seni astıracağım Batat.
Gördü la gördü.
Göreceksin ebe ol.
Gördü.
Beni bir alıversenize.
Çıktı çıktı.
Kardeş.
altmış sabit şu an fena değil gibi. Bakalım.
Bilgisayar mı alışıyor ben anlamadım ki.
Düzeldi gibi la dur. Bakayım şuna bir oturayım.
Yo, düzgün gibi şu an. Ya kanka bu laptopu da aldık da desktop almak çok iyi bir şey ya. Ama laptop olmayınca da bölüm okunmuyor amına koyayım.
E o ayrı abi.
Ne yapacağım?
Çocuk boklu denik ihtiyar.
Mecbur. Allah ya. Desktop'un tadı başka tadı. Farklı bir şey.
Ders çalışmam lazım.
Benim heal'ı hızlandırmışlar herhalde.
Ne?
Ya daha jam bitiremedik la.
Harbi mi lan?
Lan manyağım lan.
Oha. Oha.
Bana mı geliyor? Yok.
Patatın aman delmişler. Ya oğlum gittiğim jene adam mı yaklaşıyor be, anlamadım anasını.
Oğlum daha hiç yayın yapamadık mı? Üç kere asılmışız daha.
Çakır en sevdiğin oyun Content Warrior mu?
Warrior ne amına koyduğumun ya.
<laughs>
Savaşçı sıfır dört kanka. <laughs>
Warning miydi ne boktu?
En sevdiğim oyun For Honor.
Bana geldi daha.
Başka soru.
Ee,
Dayı yalan konuşma, hani Terraria'ydı, bizi mi kandırıyorsun?
O zaman Minecraft. Amına koyayım, bu nasıl soru?
Ya bu ne Minecraft ya?
<laughs> O gün hiçbir zaman gelmedi kardeş.
Oğlum aslında, aslında Minecraft oynattım, daha ne istiyorsun Allah'ım.
Kutsal emanetleri gerçekleştirdik. Geleceğimiz kaydı amına.
Şu adamı almaya gidiyorum.
Git aga git.
Bu ne lan? Bir asılmış bu.
Vay piç.
Anasını çaydanlıkla değiştirdiğim adamı. Nerede bu ya? La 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 ne orospu çocuğu gözükmüyor ki kanka, nerede bu, ortada durup her milleti mi rahatsız ediyor?
Yaptınız mı lan Jen'i?
Yok be, Jen'in içindeki kulübede duruyor. Dangalak.
Ben oyalıyorum da. Ananı sikeyim.
Kulübede mi?
Kulübede kulübede o. Çıkmıyor ki kanka.
Eyvah eyvah.
Orospu çocuğunu bayağı oyaladım ya.
Orada şey içerideki şey yaptınız mı? Bana gelecek o ya. Bana gelecek. Gördüm ki la beni.
Beni mi gördü? Yo, seni geliyor, sene geliyor, seni. Senegal ne amına sana geliyor.
Ya bu oyun hiç sarmadı. Content warning mi girsek ya?
Oğlum niye yok bu adam? Nerede?
Nasıl bir zorbalama Batat yani amanım Ottili'ye döndü.
Şu şeyin evin içindekini yapıverin.
Otur la.
Batata, Batata heal mı basar?
Ya oturmuyor ki pezevenk. Amanı sikim, Jen'in dibinde dur.
Oğlum evin içindekini niye yapmadınız? Bitirdiniz mi onu?
Yo bitmedi. Batat geldi buna amına.
Deli misiniz amına?
Çakrayı zorbalamaktan alınan keyif. Aynen aynen aynen. Piç niye indiriyorsun bunu? Götlek en iyi paleti indirdi ya.
Ne oldu lan? Üzüldün mü?
<laughs>
Oyunu siktin şu an. Lose. Lose abi.
Umrum dışı. Başka soru? Çakrayı zorbalarken eğlence çok iyiydi he?
Content warning, Content warning oynasak böyle düşünmezdin sen.
Ha ha ha. Paletini sikeyim. Başka soru.
Nereden gelecek lan o? Çekil git.
Amına koyayım, indirdiği palete bak. Ay bunun. Kim yüzde doksan dokuzda kaldı ya. Ananı sikeyim.
Oh, görevimi de yaptım.
Senin görevin.
Az siktir.
<laughs>
Ya Çakır götünü sikeyim senin ya.
Ben bu map
Oğlum siz kulübede ne yapıyorsunuz la hala üç tur kulübede amın. Ben kulübeden.
Yarrak en güçlü yer orası, oraya gidiyoruz.
Ne alaka anasını satayım, map'in tamamı dururken kulübeyi mi tercih ediyoruz?
Otomatikman.
Cem bitti dayı.
Oğlum kulübe çok güçlü.
kulübe de çevirebilirsin adamı. Amına kodumun kaşmeri.
Hmm, paletiniz devrilmiş galiba.
Adam jeni bitirecek, kapı nerede amına?
Güzel soru.
Yani
Bitiremedi seni.
Abi ya.
adamı siktirelim gidelim.
Abi bana da geldi, beni de düşürecek. Beni öldürüyor. Oğlum yapın lan şu jene.
Ben o jende değilim ya.
Abi doksan dokuzda kaldı ya.
Aslında sağında ben varım, geleceğim mi?
Adamı aldı.
Bu jenin yüzde yetmişi tamam.
doksan dokuz ya.
Da buraya getirmez inşallah. Çok buraya getiriyor gibi ya.
Vallahi buraya getirdi. Nerede lan?
Aslında bir buraya. Aa gidiyor, diğer tarafa gidiyor.
Yeri sikeyim bunun.
Yok gitmiyor.
Dur dur dur. Çakır sana geldi.
Dolaptan şey aldı, bana geldi, tamam.
Kaç. Kaç.
Ben adama gidiyorum.
Dodge bir. Patates üzülmesin diye palet devirmedim.
Helal olsun sana. Adam alsanıza. Ben Jen'e gidiyorum. Ya vurmuş bunu. Orospu çocuğu ya.
Diğer jen ne durum? Diğer jene mi vurmuş?
Evet kanka. Ama ben bunu yaparım gibi gelmezse. Birazcık bana geliyor galiba.
Ben de
Ben bizim adamı buldum, onu bir tamir edeyim.
Değil mi?
Bu buradaki kapıya gelmeyin bence ya.
Arkasına çıktı. Ananı sik. Ulan
Abi
Aha kalk.
adrenalin var.
düştüğü yere bak adamın amına koyayım.
Hangi kapıyı açıyoruz lan?
Adrenalin var da.
Adrenalin var mı?
Kalktım da kanka.
Geri mi düşüyorum?
Geri düşeceğim. Ha siktir.
O jeni yaptığım kapıyı açtım ben.
Adam orospu et.
Dokunayım mı? Açıyorum.
Dok dokun da düşeceğim ben. Çakır sik sik palet kırmasa.
Bu mu bütün mesele gerçekten?
Abi Fener de yok ki, nasıl kurtaracağız? E öldü amına koyayım. Üçe asılıyor adam.
Gidin gidin o zaman. Öldüm öldüm git. Çakır kına yaksın. Eski arkadaş yeni arkadaşlar olsaydı kurtarırdı piç.
Abo. Patatın göt cazur cuzur sikilmiş.